Merhaba, bugünkü videomuzda A vitamini nedir? Hangi duyu organımıza iyi gelir? A vitamini hangi besinlerde bulunur? Hangi besinlerde bulunmasının yanı sıra ne işe yarar ve A vitamini eksikliği belirtileri nelerdir? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikli olarak A vitamini faydaları ile birçok organ için hayati öneme sahip olduğu bilinen vitaminlerden bir tanesinin olduğunu söylemek istiyorum. A vitamini başta olmak üzere vücut sağlığının korunması ve düzgün çalışması için vitaminlere ihtiyaç duyulmaktadır. Fazla veya eksik alınması durumunda ciddi sorunlar ortaya çıkabilir. A vitamini göz sağlığının ve görme işleminin sağlıklı olmasını sağlayan önemli bir kaynaktır. A vitamininin özellikle gözlere iyi geldiği de halk arasında en çok bilinen özelliklerinden bir tanesidir. Peki gözler dışında vücudun farklı e, hangi unsur için A vitamini önemlidir? A vitamininin iyi geldiği organlar nelerdir? Öncelikli olarak gözler, sonra dişler, kemikler, yumuşak doku, mukus zarları ve cilt bunların en başında yer almaktadır. Sağlıklı bir bireyde tüm vitaminlerin tavsiye edilen günlük miktarda alınması, eşlik, eksik ve daha fazla alınmasından da kaçınılması gerekmektedir. A vitamini nedir? Ne işe yarar? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. E, dokuların bakım ve onarımı, yeni hücrelerin gelişmesi, kemik ve dişlerin oluşumu gibi birçok unsur bu kapsamda değerlendirilebilir. A vitamininin daha pek çok işlevi bulunmaktadır. Kısaca göz sorunları ve körlüğü önlemeye yardımcıdır. Bağışıklık sistemini kuvvetlendirerek cilt sorunlarını engeller. Sindirim sisteminde görülen ülseri tedavi eder, enfeksiyonlara karşı vücudu korur, antioksidan olarak bilinen ve hücreleri kansere ve diğer hastalıklara karşı koruyan özellikleri de bulunmaktadır. A vitamini genel hatları ile vücudun birçok farklı noktasında birçok organa ve hücreye fayda sağlamaktadır. A vitamininin iyi geldiği organlar sayesinde vücut fonksiyonlarını çok daha sağlıklı bir şekilde yerine getirecektir. Peki ama A vitaminini hangi besinlerde bulabiliriz? A vitamini almak istersek hangi besinleri tüketmemiz gerekiyor? Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Elbette ki halk arasında da en çok yaygın olarak bilinen A vitamini içerdiği bilinen besinlerden ilki havuç, sonrasında domates, yeşil ve kırmızı biber, ıspanak, mango, kavun, süt, peynir, yumurta ve karaciğer gibi gıdalar A vitamini yönünden oldukça zengin gıdalardır. Peki ama A vitamini eksikliğinde neler olur? Belirtileri nasıl anlaşılır? Bir de bundan bahsetmek istiyorum. A vitamini eksikliği belirtileri arasında ilk sırada gece körlüğü, benzer hastalıklar, gece körlüğü gibi benzer hastalıklar yer almakta. Buna ek olarak da ciltte solgunluk, ciltte kuruluk, akne ve diğer cilt sorunları, gözlerin beyaz kısmında lekelenmeler, kemik ve eklem hastalıkları görülebilir. Eksiklik durumunda temel birçok sağlık sorunu ortaya çıkacaktır. A vitamininin iyi geldiği organlar hayati fonksiyonlarını yerine getirmek için bu vitamine ihtiyaç duyacaklardır. Bu anlamda A vitamini eksikliğiniz varsa mutlaka bir takviye gıda ile desteklemeli. Eğer yoksa da günlük rutininizden A vitaminini e, bolca içeren gıdaları eksik etmemenizi tavsiye ederim. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.